Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size küçük bir maliyetle, küçük bir sermaye ile nasıl para kazanırız? O sistemi göstereceğim. Ee, sistemin adı İnterpark. İnterpark ee, kaç yılında kurulmuştu? doksan altı yılında Güney Kore'de kurulmuş bir şirket. Ee, sisteme öncelikle kaydoluyoruz. Kaydı göstereyim önce size. Ee, şuradan. Tabii referansımız olması gerekiyor kayıt için. Referans linkimi ben videonun altına bırakacağım. Ee, username kısmına kullanıcı adı giriyoruz. Buraya bir şifre oluşturuyoruz. Şifremizi tekrar giriyoruz. Buradan ülkeler içinden Türkiye'nin kodunu buluyoruz. Türkiye. Buradaki kodu yazıp oluştur diyoruz. Şu an benim üyeliğim olduğu için, başka bir telefon numaram olmadığı için bu işlemi yapamıyorum. Buradan giriş yapıyoruz. Şurada benim girişim var. Buradan size göstereyim. Ee, kaydımızı tamamladıktan sonra içeride yapmamız gereken birkaç şey var. Burada e, kişisel bilgi kısmına girip şuradan bir ödeme yöntemi yapmamız gerekiyor bu kısım. Bu kısmı yaparken e, benim şifrem olduğu için buraya göstermedi. Bir fon şifresi oluşturmanız gerekiyor. dört haneli. Fon şifresini oluşturduktan sonra bu ekran çıkacak karşınıza. Bu ekranda da e, bu kısım için bir e, şuraya gerçek ismimizi giriyoruz. Buraya mail adresi. Buraya tekrar Türkiye'yi buluyoruz. Türkiye'yi buldum. Evet. Buraya da adres giriyoruz arkadaşlar. Aşağıya da T R C yirmiyi seçip, ben de seçili zaten. T R C yirmiyi seçiyoruz. Buraya da arkadaşlar bu kısım önemli. Kendi adınıza olan bir Binance borsasının U S D T T R C yirmi yatırma adresini tanımlıyorsunuz. Binance olur, F T X olur. Transfer T R C yirmi ile U S D T transfer eden bir borsa olması şart ama ben size Binance'ı öneriyorum. Binance'ın U S D T T R C yirmi yatırım adresi submit dediğimiz zaman burası da tamam oluyor. Burada da bir işlemimiz yok artık. Şirkette e, şuradan size göstereyim. iki bin on dört yılında mesela ne diyor burada?
Global alışveriş sitesi açıldı. Güney Kore borsası Kosdaq'ta listelendi. Hotel King O S T'nin piyasaya sürülmesiyle müzik endüstrisine giriş yapıldı. iki bin yirmi bir yılında yirmi bir Temmuz iki bin yirmi birde Interpark İdol Grubu prodüksiyon işi için Interpark Music Plus adlı bir yan şirket kurduğunu duyurdu ve aynı yıl kız grubu Labom onlarla bir sözleşme imzaladı. Ayrıca şirketin yıl içinde yeni bir erkek idol grubu çıkarmaya hazırlandığını da duyurdular. Şimdi buradan nasıl para kazanacağımızı size göstereceğim. Ee, para yatırmak için buradan deposit kısmını seçiyoruz. Buradan U S D T T R C yirmi seçili olması gerekiyor. Next diyoruz arkadaşlar. En az otuz dolar yatırabiliyorsunuz buraya. En az otuz, maksimum elli bin. Tabii bunlar büyük paralar. Ee, ben otuz dolarla başlamanızı öneriyorum. Sistemde, e, ne kadar çok para yatırırsanız size o kadar çok komisyon veriyor. Şimdi burada otuzu seçiyoruz arkadaşlar. Ne kadar paranız olursa olsun. Ee, sistemi öğrenmek adına ilk otuz dolarla başlayın. Şimdi burada otuz seçiyoruz. Bu parayı göndereceğimiz adres. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Binance borsasına girip e, U S D T T R C yirmiden otuz bir dolar gönderim yapıyoruz. Niye otuz bir? Oradan bir dolar komisyon keseceği için bizden. Eğer otuz yazarsanız buraya yirmi dokuz düşer, işlem başarısız olur. Ondan dolayı otuz bir yazıyoruz. Gönderiyoruz. Daha sonra Binance'dan hash kodunu alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Ve hash kodunun ekran görüntüsüne buraya yapıştırdığımız zaman e, para ortalama iki dakika üç dakika içinde buraya düşüyor. Para düştükten sonra arkadaşlar ana sayfaya geliyoruz. Şurada graf kısmı var. Buradan benim bugünkü yaptığım işlem mesela bir yetmiş dört dolar komisyon almışım. Tabii benim de burada otuz dolarla başladığım için komisyon şu an bir yetmiş dört olarak geliyor bana günlük. Şuradan bunları çeviriyoruz arkadaşlar. Şu an yapamayacağım çünkü bugünkü hakkımı doldurdum ben. Sadece göstermek adına deniyorum. Bakın bu geçersiz sayıldı çünkü elliyi ben tamamlamışım. Günlük elli çevirme veriyor. Bu geçersiz sayıldı. Normalde elli çevirme burası sıfır olacak. elliye kadar çevireceksiniz. Her çevirdiğinizde size komisyon verecek. Günde yaklaşık bir beş dakikanızı on dakikanızı falan alıyor. Tabii bu komisyon size az gelebilir. Dediğim gibi ne kadar çok para yatırırsanız o kadar çok komisyon alıyorsunuz. Mesela benim beş yüz dolar yatıran arkadaşım günlük otuz dolar otuz beş dolar komisyon alıyor. üç bin dolar yatıran arkadaşım var.
O da yaklaşık yüz yirmi dolar, yüz otuz dolar komisyon alıyor. Günlük tabi bizim ülkemize baktığınız zaman bu paralar büyük paralar. Ee, bir de şu sistemi anlatacağım size. Şimdi burada takım sistemi var. Şu mesela bizim referans kodumuz. Burada bir de level kısmı var. Ee, leveli iki yapmak için bizden istenen şey üç tane katılımcı getirmek sisteme. üç katılımcı getiriyorsunuz. Paranızın da tabii ki e, burada beş yüz dolar olması gerekiyor. beş yüz dolar artı üç katılımcı olduğu zaman komisyonu yüzde sıfır nokta yirmi sekiz olarak alıyorsunuz. Bu da günlük size ortalama otuz otuz beş dolar veya kırk dolar arası bir getiri sağlıyor. Ne kadar çok katılımcınız olursa o kadar çok para alıyorsunuz, o kadar çok komisyon alıyorsunuz. Onlardan da ayrıca size şu takım kısmı var. Takım kısmından. Burada benim takımım olmadığı için göstermiyor. Takım kısmının komisyonu da ayrı veriliyor. on katılımcınız olduğunda size yüz dolar da bonus veriyor ve onun üstüne günlük katılımcılarınızdan komisyon alıyorsunuz. Sistem basit. Öğrendikten sonra ee, başka söyleyeceğim bir şey galiba yok. Dediğim gibi büyük paralar